Evet, çekimlerimiz bugüne ait. Ee, sel yine bugün geldi. Dostlarımız soruyor. Eyvah, ağacı götürüyor. Orada bir tane ağaç e, yere yattı. Senin ağaç gidiyor kurban.
He?
Ağaç gidiyor.
Yapacağım bir şey yok. Çıkarım.
He, Allah'tan geliyor. E, durum böyle. Burası mahfuzlar, caminin mahfuzları. Sil geliyor. E, çayın buradan bu tarafta bir harika ya. Yukarıda hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Tertemiz su.
Bunları şeyleri doldur orada Allah'a kurban oldum Allah.
Maşallah. Subhanallah. Subhanallah. Allah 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 Allah. Evet. Çayın suyu duru bir şekilde akıyor. Ama sel suyu ortalığı karıştırıyor. Aynen. Durum böyle kurban be. Allah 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 Allah.
Atladı ya İsmail.
Yani atlayasım geliyor yani ya. <laughs> Bildiğin gibi değil kurban be. Allah Allah. Subhanallah. Subhanallah. Allah Allah. Subhanallah. Subhanallah.
Geçemem ki yolda ya.
Geçer ya. Sen geçen ya.
Geçemem lan.
Sen ama boylar şey, pantolon neye geçer. Ee, bu sel bugün mü diye soruluyor. Evet bugün e, bir saattir e, sel böyle şiddetli kasabamızda. Burada dayımın havlusu, bahçesi, arabası yazlık mağdur. Arabanın içine kadar dolmuş. Allah Allah. Ahır dolmuş ahırı. İnekleri kurtardık inşallah Allah'ın izniyle. Allah Allah. Subhan.
Bir kurban olurum Allah.
Kurban Murat dayımın bahçesi. Kapısının o havlusu. Durum perişan.
İnek diyordu, inek İsmail içinde inek diyordu.
Yine geçemiyor ki ya.
Ya varmaz ki.
Haberim.
Ne varmaz şuna
Arabayı görüyor musun?
Valla.
Ne olur?
Oo, arabaya çekmiş ya Rabbim.
Dayım gel damda mağdur. Halam burada.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim Allah'ım.
İnek nerede de?
Kurban şu an olay yerindeyim de. Çok tehlikeli bir durum var ya. Bahçeden taşmış, köprüden buradan. Çok dehşet ya. Evet burası Murat Keran'ın evi. Havlusunun içi. Kendileri damda perişan. Bahçeyi su götürüyor. Buraya yan taraf komşu. Hayırlısı Allah'ım ya. Evet köprü yine taştı diyorlar, Gedik'teki köprü. Şu an olay yerine intikal ediyorum. Eyvah eyvah. Büyük köprü taştıysa mahvolduk kurban. Kurbanlar yine sel geldi. Maşallah subhanallah. Koca köprünün oraya taştı. Dehşet bir şekilde geliyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Maşallah subhanallah subhanallah.
Allah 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 Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah Allah Allah. Allah'ım sen yardımcımız ol ya Rabbi. Çok içler acısı bir durum var. Yukarılar görünmüyor. Çok e, tehlikeli bir durum. Oradan da dayımgilin bahçeye doldu. Eve doldu lan. Allah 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 Allah. Vay dayım vay. Dayı! Allah Allah.